Herkese merhabalar. Ee, bebekler için mama sandalyesi almıştık. Kurulumunu hep beraber yapalım istedik. Şimdi Engin bunları kuracak. Biz de size nasıl kurulduğunu göstermeye çalışacağız. Miraç'ınkini kurmuştuk. Şu şekilde göstereyim. Şimdi de Miray'ınkini kuracağız.
Öncelikle şunları birleştireceğiz.
Evet, şimdi bunu ters çeviriyoruz, değil mi?
Evet. Önce şuraları takacağız.
Bir saniye. Şöyle, evet.
Sonra buraları.
Sonra o şekilde indirince geçmiş oluyor.
Bitti.
Evet, şimdi ayakları torbasını açıyoruz. Evet, içinden çıkan bütün malzemeler bunun içinde.
Bunlar beş tane olacak.
Evet.
Bunlar da ee, ayrı olacak. Önceliğimiz
Bir saniye, evet.
bunları takmak.
Onu tekrar gösterir misin? Dur bir saniye, şöyle. Evet. Evet, bu boruların tek taraflarına, e, bu vida mı bunların adı ne? Bu metalleri artık <laughs> neyse adı.
Bilmiyorum adını.
Onları geçiriyoruz. Şimdi diğer ım, ucunda pembe olan ayaklarında.
Uzun ayaklara takıyoruz.
Aynen.
Şunları takıyoruz.
Diğerlerine takmıştım zaten.
Diğer ikisine taktık daha önceden. Şimdi bu kısa ayakları yazı düzgün olacak şekilde şöyle şu şekilde yazı yukarıda olacak şekilde böyle buradan sokacağız. Fakat arka taraftaki şu deliğin hizasına gelecek yukarıdaki delik. Bu şekilde. Diğer ayağı da takacağız.
Taktık. Sonrasında şu mandallı kısmı içine bu delik kısmına gelecek şekilde bu şekilde getiriyoruz. Diğer ayağı da yapıyoruz. Bu şekilde gelecek. Ayakları böyle taktıktan sonra şu alt kısmın yönünün bir önemi yok. Çünkü bunlar dönüyor. İstediğimiz şekilde en sonda nasıl olması gerekiyorsa döndürerek takacağız. Bu ayakları dönebiliyor bak gördüğünüz gibi.
Döndürerek ayarlayabiliriz onları.
Evet, şimdi diğer ayağı yapıyoruz. Yazı yukarıda olacak. Ve buradaki delikler üst üste gelecek. Plastik olduğu için biraz esneme yapabiliyor. Bazen sorun olabiliyor. Tekrar yerine yuvaya oturttuktan sonra devam edebilirsiniz. Şimdi ayakları taktık, yuvalara yerleştirdik. Gördüğünüz gibi. Şu üst taraftaki e, şuraya taktığımız bu pimler yazıyla aynı yönde olması gerekiyor. Şuradaki pimler. Oturma koltuğuna e, alt kısmına yerleştireceğim şimdi. Yuvaya oturtacağız. Böyle geldikten sonra birazcık sağlı sollu iterek yerleştiriyoruz.
Bu tarafa oturdu. Burası da oturdu. Şurada pimi görüyorsunuz. Yuvaya yerleşti. Diğer tarafta da yerleşti. Çıkmaz artık. Diğer ayağa geçiyoruz.
Bunun da mandalları dışarı tarafa bakıyor.
Evet, yazının olduğu tarafa pimler bakıyor. Yerleştiriyoruz. Ve oturdu. Oynama yok. Ayaklarının yönünü ayarlayacağız. Kolinin içinden bu aparatlar çıktı. Bu aparatlar şu masa kısmını kaldırdığımız, kullanmak istemediğimiz zaman şu küçük kısımlar şöyle şuralara bu olmadığı zaman yerleşiyor. Bu ise şurada alt kısım var. Buraya takılıyor, oraya takılıyor. Bunları şu anlık kullanmayacağız.
Bunu taktığımız zaman sandalye olarak kullanabiliyoruz sadece.
Evet, sadece sandalye.
Masasız kullanmak isterseniz o şekilde. Bu da herhalde biraz daha büyüdükten sonra çocuklar.
Evet, oturma minderi ve emniyet kemeri var. Bunları şimdi iç içe geçireceğim. Emniyet kemeriyle. Şu kısım alt oluyor. Bunu zaten orada yeri var. Minderin içinden geçirmeyeceğiz ama şu aparatları şuradan içeriden geçireceğiz. Biri buradan.
Önce mindere geçelim. Daha sonra sandalyeye.
Evet.
Bu alt taraftaki geçmiyor değil mi?
Bu alt taraftaki önde kalıyor zaten. Burada yeri yok. Şuradan şöyle şu kısma yerleşecek.
Heh, evet, o da buraya geçecek. Tamam.
Kolin içinden şu şekilde beş tane aparat çıkıyor. Bu aparatların ne işe yaradığını şimdi göstereceğim uygulamalı olarak. Emniyet kemerini e, minderin içinden geçirdikten sonra bu alttaki deliklere geçiriyoruz şu şekilde. Arka kısımda bunları böyle geçirerek şu şekilde bir işlem yapıyoruz. Çektiğimiz zaman kemerin içeri kaçmasını engelliyor. O amaçla kullanılıyor. Diğerlerine geçiyorum. Taktık. Çektik.
Üst tarafta iki tane yer var.
Üst tarafta iki tane yer var.
İstediğiniz.
Bizim çocuklarımız küçük olduğu için alt taraftaki kısımları tercih ediyoruz. Büyüdükleri zaman üst tarafa geçeceğiz.
dört tane pimi taktık. Şimdi minderin yüzünü geçirebiliriz. Yaptık. Şimdi son kısma kaldı. Bunu da bu şekilde geçirdikten sonra
Masayı ters çevirelim.
son pimi de
Alt taraftan.
alt taraftan geçiriyoruz. Kontrol yapıyoruz. Tamam, sağlam. Emniyet kemeri, bütün pimleri takılı. Kırmızıya bastığımız zaman zaten çıkıyorlar.
Evet, bu da beş nokta emniyet kemeri diye geçiyor. Hatta beş bölgeden korumalı.
Evet. Buradan zaten ayarlayabiliyoruz istediğimiz gibi. Son olarak da alt tarafta file var. Bu fileyi şuradaki kısımlara geçiriyoruz.
Bir saniye dur, görünmüyor.
İki tanesi buraya. Diğer ikisi ise bu tarafa. Ve
Evet, bunu oyuncakları falan toplamak için kullanabiliriz.
evet.
Şu şekilde. Fileli kısımlar, delikli kısımlar yana geliyor. Kapalı kısımlar öne gelecek şekilde. Evet, videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğene basarsanız seviniriz. Şimdilik hoşça kalın.